Muhterem hocam, seyircimiz demişler ki temel ihtiyaçları için biriktirilen paraya zekat düşer mi?
Hayır. Şimdi bu havaici asliye, asli ihtiyaçlar diyoruz.
Evet.
Bu asli ihtiyaçlar nelerdir? Beslenmesi, barınması, giyinmesi. Klasikte bu. Yani eski kaynaklarda bunlar var. Ha, hatta eski kaynaklarda mesela nafaka konusunda işte nafaka nedir, tedavi nafakaya girer mi, girmez mi tartışmaları olmuş. Ama günümüzde tedavi giderleri, eğitim giderleri, efendim aydınlatma giderleri diyelim, ısınma giderleri, bak çoğaldı kalem.
Evet.
Bunların hepsi bugün asli ihtiyaç. Ha, bunlar için biriktirilen, bekletilen para zekattan muaftır. Ama ne kadar süreyle ihtiyaç bu maddeler yıllık mı, aylık mı, günlük mü? Şimdi eskiden şimdiki gibi maaşlı insan çok yoktu.
Evet.
Dolayısıyla bizim kitaplarımızda asli ihtiyaç bir senelik olarak ele alınırdı. Senelik. Yani bir yıllık giyeceği, bir yıllık yiyeceği gibi. Ama şimdi öyle değil ki, kazançlar bölündü. Yani ben bir yıl içerisinde diyeceğim ki şu kadar yiyeceğim ama her ay maaş alıyorum ve aylık aldığım maaş aylık ihtiyacıma yetiyor.
Evet. Evet.
O zaman bu aylığı dikkate almak lazım herhalde. Bu kanaat söylüyorum. Hmm. Aylık ihtiyacı. Yani bir aylık, o aylık maaş alan için bir aylık temel ihtiyaçları. Ha, yılda bir şey yapıyor, e, para kazanıyor. Onun için yıllık denebilir. Ama bunlar yani borçlar ve temel ihtiyaç maddeleri karşılığı olan birikim zekattan muaftır.
Eyvallah. Hocam, seyircimiz ev için biriktirdiğim paranın zekatını vermişsem bu sene aynı paranın zekatını tekrar vermem gerekir mi demişler.
Zekatı verdikten sonra bir sene geçince o sene sonunda elinde para ne kadar varsa verecek.
Evet.
Yani o parayı elinde durduğu sürece o nisaptan aşağı düşünceye kadar eğer hiç gelir ilave olmasa bile zekatını verecek.
Eyvallah.
Yani ben geçen sene verdim ama nisap bu sene de var, bu sene de vereceğim. Yeni sene var, yeni sene de vereceğim. Artmasa bile. Ama ne zaman vermem? seksen gram altından aşağıya düştü, o zaman vermem.
Yıllık bir ibadet. Zaman açısından böyle diyebilir miyiz hocam?
Yani öyle.
Yani namaz günlük, vakitlik bir ibadet.
Yani oruç aylık, zekat yıllık, hac ömürlük.
Zekat, ha, oruç aylık,
<laughs> Öyle.
ömürlük. <laughs> Eyvallah hocam.
Hocam seyircimiz demişler ki hayvan, hayvanların zekatı yerine değeri verilebilir mi?
Hanefi mezhebine göre verilebilir. Ama niye göre değer? Şimdi hayvan var, hayvancık var.
Tabii.
Yani diyelim hayvancılıkla uğraşanlar bilirler. Yani çok kaliteli hayvanlar vardır. Onun yarı değerinde olan hayvanlar vardır. E zekat hangisinden verirsen ödenmiş olur. Doğru.
Evet.
Ama Peygamber Efendimiz tavsiye edermiş. En iyilerini almayın, orta hallisini alın. Mesela diyelim ki elinde altmış hayvan var. Küçükbaş hayvan için söyleyelim. E bunun bir kısmının değeri işte beş bin lira. Bir kısmının değeri dört bin lira, ortağı bir kısmı üç bin lira. Ha, dört bin lira üzerinden ver zekat. Tavsiye. Ama üç bin lira üzerinden verdiğinde de o da geçerli. Çünkü o küçük hayvanı verdiğinde de zekat ödenmiş oluyor.
Eyvallah. Hocam o hayvanlardan birini kesip de zekat niyetiyle dağıtsa,
Hayır, olmaz. Şimdi zekatta temel şart şu. Temlik, niyet.
eyvallah.
Temlik, niyet. Temlik ne demek? O malı bir başkasının mülkiyetine geçirmek demek. Ya bir başkasını sahiplendirmek demek. Ha şimdi kesmiş eti, et, etini e, zekat niyetiyle verse. Doğrusu bu orijinal bir şey. <laughs> Yani sen bunu mu sordun?
Ben bunu sordum hocam.
Ha ben ben onu farklı anlamıştım.
Ha özür dilerim. Ben
Ben farklı anladım onu. Yani ben şöyle anladım. E, zekat verdiğini kesip de dağıtsa diye.
yok, zekat vereceği malı kesip de etini dağıtsa, ben onu kastettim.
Etini dağıt. Ya valla olması lazım madem ki değer.
Ha, eyvallah.
Ancak o hayvanın başka şeyleri de var.
Tabii sakatatı var.
Sakatatı var, derisi var, kellesi var. Onları da vermesi lazım. Yani inşallah öyledir.
Eyvallah.
<laughs> Yanılmış olmayalım. Var mı bir yerde kaydı bilmem.
Estağfurullah.
Yani hatırımda öyle bir bilgi yok.
Eyvallah hocam.
Ama genel anlamda malın kendisinden de değerinden de verilebilir. Onu biliyoruz. Et koyun mudur?
Tabii o yerine geçer mi?
Heh. Yani biraz fihi nazar deriz ya biz eskiler.
Evet, evet hocam.
Yani et koyun değildir.
Eyvallah.
Ve et sığır değildir. O artık başka bir şeydir. Ee, onun için hiç etini falan şey kesmeden ya kendini versinler ya parasını versinler.
Eyvallah.
Fazla karıştırmayalım işi.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.